Arkadaşlar eee, bu video önemli, biraz rüzgarlı hava. Eee, nasıl kalem alırız? Kalemler birinci senenin, yani iki bin yirmi dört eee, senesinin bir sene öncenin sürgünler olacak böyle. E, gayet kuvvetli olacak. Bak onlar e, şöyle yaklaştırırsam oklava sapı kalınlığında. Geçen sene bunlardan ben kalem almıştım. Her birinden üç dört tane daha çıkmış. Şundan nereden baksan e, yani e, aşağı yukarı bir bahçeye yetecek kalem var. Çok güzel. E, Maraş on sekiz. Bunları ben aşlamıştım. Evet. Aşı yeri burası. Hem temizlemiş oluyor bunları. Bu dört dal vurmuş, dört de tutmuş. Kalem e, çok önemli. Kalemi alırken şimdi şurada bir önemli olan şeyi göstereyim. Çift göz olmanın demenin anlamı şu arkadaşlar. Nokta göz var ya, şu parmağımın ucundaki nokta göz. İşte bu gerçek boyunlu göz falan değil. Tam mual, e, muale yatmış. Tam yonacağımız düz kalem. Şundan dört tane kalem çıkar. iki metre boyunda var. E, kalınlığı parmaktan kalın. Pişkin kalem bunlar. Eğer pişkin olmazsa, cılındırık olursa kalemlerimizde tutmada sıkıntı olur. İnşallah e, herkes biliyor, herkes yapar ama bilip de böyle e, uyguladığımız şeyleri arkadaşlara karşılığını beklemeden anlatıyoruz. Bize bir faydası, bir teşekkür olursa yeter. Bir dua ederlerse yeter. Bizim amacımız o. Ee, bazen arkadaşlar yani çoğunluk paylaşmaları, arkadaşlar şu kalem olur mu, bu kalem olur mu? Olur. Bizim grupta Ömer Çopur gibi arkadaşlar mesela böyle e, ikinci yıl sürgünden de yapıyorlar. Tutar mı? Tutuyor. Demek ki tutuyor. Ben denemedim. Niye denemedim? Benim kalem çok olduğu için böyle çıplak gözle gözü şu gözleri görmezsem ben kolay kolay vurmam. Ama mecbur kalan arkadaşlar bu ikinci yıllık, bu iki, buradan yukarı iki bin yirmi dört, buradan aşağı iki bin yirmi üç. Bu iki bin yirmi üç sürgünlerden de yapan arkadaşlar var. Ee, işi garantiye almak için ben kalem çok olduğu için mecbur kalmazsam ben ilk sürgünden vururum. Yani ilk son sürgünden. Son sürgün yani iki bin yirmi dört sürgünü. İnşallah bir faydamız olsun. Ee, herkes yapabilir. Herkese kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.